Evet gençler, iyi akşamlar. Açtık Olymptrade'i. Olymptrade'i açtık. İstiyorsan sen de aç. Arkadaşlar burada SMI'yi seçiyorum. SMI'yi bir tanesini 20 değil 21 yapıyorum. Ve çıkıyorum. 21 kaldı. Bir SMA yetmez. Bir SMA daha açıyoruz. Bu SMA'yı da ne yapıyoruz? Bunu da 9 yapalım. 9 yaptık. Renk değiştir yoksa karışır. Şimdi artık karışmaz. Kapattık. Yardımcı bir şeyler daha bulalım dilerseniz. Yardımcı yani hani bize yardımı dokunacak bir şey. Stochastic RSI gibi olabilir veyahut da RSI olabilir. Buradan bakabiliriz. Nerede Stochastic RSI? Stochastic şurada gördüm. Stochastic'i ekledik. 14.3.3 kalabilir. Beklesin. Her şey çok açık. 5 dakikalık zaman dilimine bakıyorsun. Şuradan ayarlıyorsun onu. 5 dakikalık zaman dilimi. Buradan seçim yapabilirsin. Büyütüp küçültebilirsin. Şuradan da dakikayı değiştirebilirsin. Şimdi burada görüntü ne? 9 mavi, 21 sarı, 21 günlük ortalamaları var. Şimdi <clears throat> 9 günlük mavi sarıyı 21 günlüğü geçmişse ve aşırı satış bölgesindeyse rahatlıkla 5'er dakikalık yukarı doğru gidilebilir. Nereye kadar gidilebilir? Şimdi böyle devam edip gidiyorum. Şimdi 9 günlük ortalama bir destek sayılır. Mumların 9 günlük ortalaması. Bu bir destek. Buralardan dokunup güç alma ihtiyacı duyacak. Burada 21 günlük ortalaması. Burası da bir destek. Bunu aşağı indikten sonra inerse eğer, keserse, kapatırsa kendini 5 dakikada sıkıntı. O zaman kesebiliriz. Ama kesmedikten sonra da kardeşim niye ben sıkıntı yapayım yani? Stochastic aşağı alım bölgesinde evet biraz dikkatli durmak lazım. Şimdi yeni muma bakıyorum burada. Yani ben şu an yukarı doğru 5'er dakikalık adımlara devam edeceğim. Ne zaman ki çıktı 9 günlük ortalamayı bakın burada kesti artık. Kapattı. Artık ben burada yukarı alışları 5'er dakikalarımı keserim. Şurada da bir destek var. Bu da ikinci bir garanti destek. Yani buraya da dokunup yukarı gelebilirdi ama bunu tercih etmedi ve aşağı doğru aktı, aktı, aktı ve aktı. Ve dikkat ederseniz mavi sarıyı aşağı doğru kesti bu sefer. Aşağı doğru gidilebilir. Şunu kaçırmayalım. Yukarı doğru 5 dakika deneyeceğim yeni mumda. Çünkü burada aşağısında kapatmadı 5 dakikalık mum.
Bir scalp yapıyoruz. Kısa vadede işlem yapıyoruz. Görüyorsunuz. 0 dedi. Yukarı bastık ve işlemimizi açtık. Lan bir dolarla açtık. Allah belamızı vermesin. Bir bari şöyle bunu bir 50 dolar falan yapalım. Ayıp ya. Yani onu gözden kaçırdık. Bunu da ekstra ekleyelim. İki tane işlem açtık. Biri 1 dolar, biri 50 dolarlık iki işlem. Bu işlemleri şurada görebileceğiz az sonra. Dediğim gibi gezdim dolandım bütün dünyayı. En kolay gene bildiğin yolmuş ve kolay olan yolmuş. Gördüğün, görebildiğin şey seninmiş. Anlatılanlar sağdan soldan gelenler fasa fisoymuş. Kıymetli arkadaşlar, yöntem açık. Bizim destek hattımız mavi çizgi, mavi sarıyı yani 21 günlük ortalamayı kesmiş. Altında kapatmamış bir önceki kapatış 5 dakikalık mum. Bu da demek ki yukarı doğru gidişat bir müddet daha devam edecek diye bize gösterir. TLG çanları ne zaman çalacak bize? Şurada göstermeye çalıştım. 9 günlük mumu 5 dakikalık mum geldi kapattı. Artık burada yukarıda trak, yani burada bırakacaksın. Aşağı yönlü işlem almak için beklenebilir. Çünkü buradan da destek alma ihtimali var. Buradan da destek alma ihtimali var. Buradan da almadı geçti. Zaten mavi de temelde standart olarak sarıyı kesince şuradan itibaren aşağı doğru biz 5'er dakikalık yatırımlar yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. Daha bundan kolay bir anlatım var mı? Daha bundan kolay bir anlatım var mı? Yok. Şimdi diyeceksin ki ya burası şu an biraz riskli gözüküyor diyebilirsin. Evet. Aşırı alım bölgesinde, 80 bölgesinde bir müddet sonra aklınızda olacak bu. Bunu aşağı doğru gidiş yapabilir. Artık satış bölgesine doğru gidebilir. Bu ikisini kombinele bakmanız gerekiyor diyebiliriz. Bakın burada iki tane işlem açtık. 3 dakika var ve mumumuz yukarı doğru devam ediyor. Yani arkadaşlar herkes bir şey anlatıyor olabilir yani. Herkes bir şey gösteriyor. ICT sistemleri, ondan sonra formasyonlar, tepe formasyonları, dip formasyonları, mum grafiğinin bilmem neleri, şunlar bunlar, alçalan üçgendir, bayraktır, flamadır. Kafa karıştırıcı şeyler. En kolay yol en iyi bildiğin yoldur veya en iyi bildiğin yol en kolay yoldur. Ben kolay yolu seviyorum. O kadar sistem gezdim. Bu sistem gibi anlattığım gibi bir sistem anlatan bir yer ben bulamadım açıkçası. Hepsi kestirme, kabala, kendince bir şeyler yapıyor diyebilirim. Arkadaşlar şurada işlemlerimizi görüyoruz. İki tane işlem açtık. Daha önceki yaptığımız işlemler de burada.
Bir tane 1 dolarlık işlem aldık. 85 dolar verecek. Yanlışlıkla açtık tabii bunu biraz. Sonra bir 50 dolar ekledik. O da 42 dolar verecek. Bu kadar para veren bir yerde de risk olması mümkün. Tabii ki risk var. Yani sana babasının oğlu değilsin sen yani. Alıp da cebine para koyacak hali yok durduk yere. Bir sistem bulacaksın. Mantığına da uyduracaksın. Kafana göre arkadaşım öyle gideceksin diyorum ben. Tabii bunu 5 dakikalık açtık. Bakalım 3 dakikalık da açılabilirdi. Ben 5 dakikalık açtım. Şu an 1 dakika 34 saniye var mumun kapatmasına. Maviye geldi, gelip gelip dokunuyor, kıramıyor, kırmıyor. Kırmadığı için de yukarı doğru devamı bana göre teyit ediyor. Ettiği için de olaya devam ediyoruz şimdilik. OlympTrade firmasının bu yaptığım yerin linki aşağıdadır. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yatırım tavsiyesi veremiyoruz burada. Ben yaptığım işlemleri anlatıyorum. Siz kardeşlerime, gençlere, siz de dilerseniz yaparsınız, dilemezseniz kimse sizi elinizi tutmuyor, elinizi bağlamıyor. Her şey göz önünde, işte görüyorsun, aylardır yoktuk, işlemlerimize devam ediyoruz. Ve kendimize göre şeyler kazanıyoruz. Bunların hepsini de sana göstermeye bir hacetli yok. Hesap burada, şey burada. Kanalımıza abone olup arkadaşlar diğer arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bu bizim de hoşumuza gider. Sevinirim. Dediğim gibi OlympTrade firmasının linkleri aşağıda. Bu firmanın demosu da var. Ayrıyeten coinlerimi ben Bybit borsasından alıyorum. Bybit borsası birçok avantajlar sunuyor, onu söyleyebilirim. Ve kaldıraçlı da yapıyorum orada. Kaldıraçlı da düşük bir komisyon alıyor. Bir Binance gibi değil. Binance bütün paranızı komisyondan zaten anasını ağlatıyor. Bybit'e geçmenizi tavsiye ederim. Onun da linki aşağıda bulunacak. Bakın burada 5 saniye kaldı. 4, 3, 2, 1, 0. Almış oldu şuradaki paraları. Yeşilleri almış oldu. Result kazançı gösteriyor. Diğeri de şimdi kapanmak üzere. O da 9 saniye var. Son anda bir sıkıntı olmazsa 6, 5 deyip kapatacak. 42 dolar da oradan gelecek. Göz önünde canlı canlı ben sana bunu gösteriyorum. Kazançlı işlem. 2 kazançlı işlem oldu. Bugünün başarıları 2 kazançlı işlem oldu. Şimdi artık bu 5 dakika da doldu. Artık sen bakacaksın. Bu bizim destek seviyemiz. 5 dakikalıkta bir duvarımız. Bu da ikinci destek seviyemiz. Artık onları siz kontrol edin. Buradan genelde gelip gelip döner. 5 dakikalık bunun altına inmezse bu yukarı doğru gidişatının devam edeceğini gösterir. Linkler aşağıda bulunmakta arkadaşlar.
Dolayısıyla onlara da aşağıda bakabilirsiniz diyorum. Böyle bakıyoruz, inceliyoruz. Yeni bir mum açtı. Halen mavi çizginin üstünde gezintiler devam ediyor. Dolayısıyla biz de yukarı doğru devam edecektik belki. Çünkü henüz bir tehlike gözükmemekte diyebiliriz. Dolayısıyla bu akşam da bu kadarlık size kolay bir yöntem göstermiş oldum. Umarım faydanıza olur diyorum. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.